Son zamanların merak edilen telefonlarından biri olan Vivo X200 FE incelemesiyle karşınızdayım. Son yıllarda bildiğiniz gibi özellikle amiral gemisi dediğimiz zaman telefonların büyük, ağır ve tek elle kullanma konusunda zorluk çıkaran modellerden oluştuğunu biliyoruz. Ancak daha kompakt yapılardaki telefonlara da ihtiyaç her zaman dahil arkadaşlar ve bu devam edecek. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İşte bu noktada Vivo'nun X200 serisinin yeni üyesi olan FE modeli, yani x200 FE modeli bu ihtiyaçları fazlasıyla karşılayabilecek bir model olmuş. Çünkü daha taşınabilir bir yapıya sahip, nispeten diğer flagship modellere göre daha küçük bir ekranda geliyor. Ancak benim cep Herkülü olarak tanımlamamı sağlayan bazı kritik özellikleri var. Şimdi dilerseniz o detaylara geçmeden önce x200 FE modelinin kutusundan neler çıkıyor bir onlara bakalım. Bu detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni, paylaşım, yorum ve hype puanlarınızla destek vermeyi de unutmazsanız sevinirim. Son yıllarda bildiğiniz gibi çevrecilik konsepti altında telefonların kutuları bir hayli seyreltilmiş durumda. Telefon ve kablo dışında genelde çok fazla bir şey bulamıyoruz. İşte bu noktada Vivo X200 FE modelinde bu kılıfın ve 90 wattlık bu kocaman adaptörün oluşu gerçekten çok büyük artı. Bizim geçmişte görmeye alıştığımız ama artık günümüze baktığımızda nimet sayılabilecek içerikler kutuda yer alıyor. O yüzden x200 FE'nin ben kutu içeriğini beğendim. Tasarım noktasına da geçelim istiyorsanız yavaş yavaş. Şöyle bir elimde göstermek istiyorum. Güzel bir rengi var. Bir mavi rengi ve Türkiye'de sanırım bir de siyah rengi satılacak. Ama böyle tam mavi de değil. Biraz böyle açık yeşilimsi mavi tonlarıyla karışık bir renk. Ama şunu söyleyebilirim. Tek elle kullanıma son derece müsait bir yapısı var. Şöyle görüyorsunuz, bütün tuşlara erişimi çok rahat sağlanabiliyor. İşte bu noktada da tasarım konusundaki artıları, avantajları devreye giriyor deyip dilerseniz videomuza tasarım detayları devam edelim. Vivo X200 FE modelinin en önemli noktalarından bir tanesi arkadaşlar, 8 mm'lik kalınlığa sahip olan bu telefona tam 6500 mAh'lik bir bataryanın sığdırılabilmiş olması. Telefonun ekran boyutuna baktığımızda da büyük bir ekranın olmadığını zaten söylemiştim. Az önce bahsettiğim şey. Burada 6.3 inçlik, 6.31 inçlik bir ekrana sahip ve 8 mm kalınlıkla birlikte 6500 mAh'lik bir batarya ile geliyor ki ağırlığı da 186 gram arkadaşlar bu arada. Yani öyle çok ağır bir telefondan da bahsetmiyoruz burada. Tek elle kullanıma uygun bir ebatı var.
Ve dediğim gibi kocaman bir devasa bataryayla birlikte geliyor ama 200 gramın hatta 190 gramın altında bir kalınlıkta geliyor. Yine ekran detaylarına baktığımızda az önce bahsettiğim gibi 6.31 inçlik bir ekrandan bahsetmiştik ve ekran gövde oranı da %90.2 yaklaşık olarak verilmiş bir rakam. Ve güzel bir noktası var. Telefon her tarafından, bütün köşelerinden, alttan, üstten, sağdan, soldan kavisli bir şekilde gelmiş ve ekran çerçevesi belirli noktalarda sadece köşelerde biraz kalınlaşıp üst ve yan taraflarda tekrar inceliyor. Öyle bir detay dikkatimi çekti. Telefonun ön tarafı gerçekten çok şık ve sade duruyor. Tam ortada bir ön kamera, selfie kamerası var. Bunun detaylarından bahsedeceğim. Telefonun sağ tarafında ses kontrol tuşları, güç butonu gibi klasik olan butonlar mevcut. Alt tarafında sim kart yuvası ve Type-C adaptörle birlikte geliyor. Ve stereo hoparlör olduğunu söyleyelim. Stereo hoparlörü de bir hoparlör ve ahizeden veriyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bu da notlarımız arasında kalsın. Cihazın arka tarafında çıkıntısı çok çok fazla olmayan bir kamera adası var. Ve ortasında tabii ki Vivo'nun fotoğrafçılık noktasındaki partneri dünya ünlü Zeiss markasının logosu da yer alıyor. Sağ tarafa baktığımızda yine direkt olarak gövdeye yerleşmiş olan bir kamera ve altında da aura ışığı. Aura ışığı bence bu telefonun en güzel noktalarından biri çünkü Kelvin değerini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu çok önemli ve parlaklık değerini de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve bulunduğunuz ortama göre bunu dilediğiniz gibi optimize edebilirsiniz. Böylelikle daha kreatif fotoğraflar çekebilirsiniz veya bulunduğunuz ortama göre daha natürel fotoğraflar çekebilirsiniz. Bence bu önemli noktalardan biri. Tasarım konusunda çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Gerçekten çok şık. Tek elle kullanıma çok müsait bir telefon. Dediğim gibi 190 gramın altında bir ağırlığı var. 8 mm kalınlığıyla bence kesinlikle batarya kapasitesini düşündüğümüz zaman kesinlikle kabul görecek bir kalınlığı var arkadaşlar. Ve dediğim gibi elde tutuş hissiyatı çok premium. Kasanın malzemesi, arka yüzeyi, arka yüzeydeki dokunması çok güzel ve kutudan çıkan kılıf arkadaşlar öyle alelade şeffaf, işte zaman içinde böyle sararacak bir kılıf değil. Neredeyse kasayla birebir aynı renkten. Şöyle gösterebilirim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama taktığınız zaman da telefonu tamamen güven altına alabiliyorsunuz ve böyle hoş bir görüntü karşınıza çıkıyor açıkçası. Ben gerçekten çok beğendim. Tasarımı da böylece geride bırakmış olduk. Şimdi dilerseniz teknik özelliklere geçelim. Vivo'nun X200 FE modelinde az önce bahsettiğim gibi MediaTek'in Dimensity 9300 Plus işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci 8 çekirdekli bir yapıya sahip ve içindeki kırılımı da şöyle sizlere aktarmak istiyorum. Bir tane 3.4 GHz hızında çalışan bir Cortex X4 çekirdeği mevcut. 3 tane 2.85'te çalışan yine Cortex X4 çekirdeği mevcut. Geri kalan işlemci çekirdekleri de 4 tane 2 GHz'de çalışan Cortex A720 çekirdeklerinden oluşuyor. Yani burada aslında bakarsanız 4, 3, 1 şeklinde bir dağılım olduğunu söyleyebilirim. GPU tarafında da Immortalis-G720 MC12 isimli bir GPU ile birlikte geliyor. Bu benim çok yakından tanıdığım, aşina olduğum bir GPU değil. Ancak telefonla oyun oynarken özellikle gündelik oynadığım oyunlarda verdiği deneyim, performans beni fazlasıyla memnun etti. Depolama noktasına geldiğimizde de 12 GB RAM, 512 GB hafıza ve 16 GB RAM, 512 GB hafıza gibi seçenekler mevcut. Elimde bulunan model 12'ye 256. Burada belki şunu konuşabiliriz. Bir İlk eksi ya da keşke daha iyi olsaydı diyebileceğimiz bir detay UFS 3.1 depolama birim ara sürücüsüyle birlikte geliyor. Bununla alakalı bir okuma yazma testi yaptım. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Burada belki fiyat skalasında düşündüğümüzde UFS 4.0 olması sanki daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu tercih meselesi. Ancak şu anki haliyle bile okuma yazma veri hızları gerçekten güzel. Ama dediğim gibi fiyat skalasında UFS 4.0'lı modellerde mevcut. Ana kameraya geçelim. Ana kamera, yani arka taraftaki kameraları geçtiğimizde 50 megapiksellik f1.9 bir kamera mevcut. 23 mm'lik geniş açıyla birlikte geliyor. 1 bölü 1.56 inçlik bir sensörü var ve 1 mikronluk piksel ebatı ile birlikte geliyor. İkinci kamera yine 50 megapiksel f2.7 ve 70 mm'lik bir fokal uzunluğa sahip bir periskop kamera aslında ve burada OIS desteği var. Bu arada dışarıda birkaç video kaydı aldım. Gerçekten çok güzel çalışıyor. 3x'lik optik zoom yapabiliyor. Bu da güzel. Ve işin güzeli OIS'e ek olarak kameranın arayüzündeki ilerleyen kısımlarda duyacaksınız bunları. Kameranın arayüzünde bir de ultra sabitleme gibi bir mod var. Muazzam çalışıyor. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaki üçüncü kamera 8 megapiksellik f2.0 15 mm'lik ultra geniş açı. Bu biraz böyle sanki burada dursun diye koyulmuş bir kamera. Çünkü bu kamera 1 bölü 4 inçlik bir ebata sahip bir sensörle birlikte geliyor. 1.12 mikron piksel boyutu mevcut. Genel olarak özelliklere baktığımızda Zeiss desteği burada her yerde kendini gösteriyor. Telefonun arkasında görüyorsunuz, kamera arayüzünde görebiliyorsunuz, filtrelerde görebiliyorsunuz. Her yere Zeiss'in imzası atılmış. Bence iyi de iş yapılmış burada. Video becerilerine baktığımızda da 4K'da 30-60 kare saniye, 1080p'de 30-60-120 gibi seçenekler mevcut. Arka dizilime baktığımızda. Ön kameraya baktığımızda da 50 megapiksellik f2.0 20 mm geniş açılı bir kamera karşımıza çıkıyor. 1 bölü 2.76 inçlik bir sensör boyutuyla birlikte geldiğini de söyleyelim. Burada da 4K'da 30-60 ve 1080p'lik bir video kaydı sizleri bekliyor. Yani kamera noktasında gerçekten iddialı. Ama benim bu telefonla alakalı en çok hoşuma giden şey şu oldu. Telefonu kullanırken kamera arayüzünde o kadar çok vakit geçiriyorsunuz ki. Her yerden bir şey çıkıyor, her yerden bir şey öğreniyorsunuz ve bence bu çok güzel çünkü alıp hemen böyle sıradanlaşan bir kamera arayüzü yok. Farklı modları var, farklı çekim modları var. Bunlardan da birazdan bahsedeceğim. USB bağlantı noktasına geldiğimizde bence 2 numaralı daha iyi olsaydı daha iyi olurdu, daha gelişmiş olsaydı iyi olurdu diyebileceğim şey. USB Type-C 2.0 arkadaşlar. Burada daha hızlı bir protokol beklerdim. USB on the go desteği de var burada. Onu da söyleyelim. Kablosuz bağlantı noktalarında Wi-Fi 802, 6 ve 7 desteği geliyor. Burada tabii ki pazara göre 6 ve 7 farklarını görebilirsiniz. Bluetooth 5.4 de geliyor. Bence bu önemli noktalardan biri. Güvenlik aşamalarına geldiğimizde de ekrana gömülü son derece hızlı çalışan bir parmak izi sensörü mevcut. Ayrıca ön kameradan da yüz tanımayı kullanabiliyorsunuz ki bu arada gözlükle de açtığını hemen söylemiş olalım. Şimdi gelelim bu telefonun Bence bir numaralı kilit satış özelliğine, yani key selling point dediğimiz noktaya arkadaşlar 6500 mAh'lik devasa bir batarya ile geliyor. Vivo X200 FE modeli bence bu telefonun en öne çıkan satış noktası. Silikon karbon liyon bir batarya ile geliyor. Bu zaten bu tarz bataryaların ince yapılabilmesi için ve bu kadar büyük kapasiteli olması için olması gereken şeylerden biriydi. Bu global pazarda 6500'de geliyormuş. Notlarıma bakıyorum bu arada. Avusturya, Macaristan gibi ülkelerde de 5300 mAh'lik bir batarya geliyormuş ki o da yani çok küçük bir kapasite değil ama biz şanslıyız. Çünkü 6500 mAh'lik bir batarya ile geliyor. Hemen adaptörü de göstereyim. 90 wattlık bir adaptörü mevcut arkadaşlar. 90 wattlık adaptörle 57 dakikada telefonu tamamen şarj edebiliyorsunuz. Yani bir saatin altında 6500 mAh'lik bir batarya doldurmak büyük bir başarı. Kablolu ters şarj olarak kullanabiliyorsunuz. Yani elinizde hem pili uzun giden bir telefon mevcut hem de aslında bir power bank gibi kullanabileceğiniz bir telefonun da olduğunu söylemem lazım. Gelelim bu noktadaki eksiye. Bu arada eksi veya artı olarak tamamen kişisel ihtiyaçlara göre yorumlayabilirsiniz ama ben bunu bir bakıma eksi olarak nitelendirmek istiyorum. Tekrar fiyatını düşündüğümüzde kablosuz şarj yok arkadaşlar x200 FE modelinde. Bence bu önemli çünkü dediğim gibi ters şarj yapabilen bir cihaz ve kablosuz şarj yapabilse saatinizi, ne bileyim kulaklığınızı ya da başka bir telefonu bununla şarj edebilirsiniz. Çünkü devasa bir bataryası var. Ya da başka bir senaryoda arabanızın içindeki kablosuz şarj birimine bu cihazı koyduğunuzda şarj edebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki 6500 mAh zaten çok uzun gidiyordur vesaire. Fiyat skalasına baktığımızda rakiplerinde kablosuz şarj var arkadaşlar. O yüzden ben x200 FE modelinde de olmasını beklerdim. Bu da aslında batarya ile ilgili yapabileceğim bir diğer yorum. Şimdi diğer özelliklere geçelim. Şimdi size birazcık da arayüz deneyiminden bahsetmek istiyorum. Çünkü kilit ekranından itibaren tamamen istediğiniz gibi özelleştirebileceğiniz gerçekten çok fonksiyonel bir arayüze sahip arkadaşlar. X200 FE modeli ve burada size alan derinlikli kilit ekranları ürettirebiliyor. Bunu wallpaper, duvar kağıtlarında yapabiliyorsunuz. Bunun dışında yine ikonların şekillerini, ebatlarını, her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten çok dolu dolu bir arayüze sahip. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Ve cihazı tamamen kişiselleştirebildiğiniz için aslında sizin karakterinizi, sizin zevklerinizi tamamen yansıtabilen bir telefon haline geliyor x200 FE modeli. Bu benim en sevdiğim özelliklerden biri oldu. Uygulama ve ayarlar içindeki menülerin renklerine kadar her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bunu gerçekten çok sevdim. İlgimi çeken detaylardan biri oldu. Çünkü ben bir telefon kullanırken olabildiğince kendi zevklerimi yansıtmayı tercih eden biriyim. Bunu duvar kağıdında da yapabilirim. Bunu kilit ekranında da yapabilirim. Bunu açılış animasyonlarında, parmak izi animasyonlarında, yüz tanıma animasyonlarında her yerde yapmayı tercih ederim. Şarj işleminin başladığı animasyona kadar her şeye müdahale edebiliyorsunuz. Zaten bunları anlatırken size hızlıca ekran görüntüleriyle birlikte aktarmaya çalışıyorum bunları. Siz bu telefona sahip olduğunuzda daha kapsamlı, detaylı bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden bunları tamamen uzun uzadıya anlatırsam çok uzun bir video olacak.
Bunu belki bir uzun kullanım deneyimi, uzun kullanım testi bir formatta sizlere aktarmaya çalışırım. Şimdi dilerseniz bir de oyun tarafına bakalım. Çünkü oyun tarafında da dediğim gibi dimensity 9300 Plus işlemcisiyle birlikte amiral gemisi segmentinde bir telefon var elimizde. Her ne kadar kompakt boyutlu bir telefon olsa da ve oyunlardaki deneyimi gerçekten çok çok başarılı. 6500 mAh'lik bir bataryayla beraber oyunları keyifli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve işin güzeli oyun oynarken özelleştirilmiş bir menüyle de aslında oyun sırasında rahatsız edilmemeyi de sağlayabiliyorsunuz. Bence bu da güzel noktalardan biri. Tabii ek olarak bazı oyunlarda özel ayarlar oyunlara aktif bir şekilde uyarlanabiliyor ki telefonun kendi ayarlar menüsünde ultra oyun modu diye bir bölüm var. Oraya girdiğinizde çok sayıda geliştirmeyi veya ayarı kendiniz dilediğiniz gibi ayarlayıp optimize edebiliyorsunuz. Yani oyun tarafına oldukça özen gösterilmiş bir model olduğunu söyleyebilirim. Önce ultra oyun modunu sizlere göstereceğim bu video sırasında. Sonra böyle kısa bir süre sizleri birkaç oyunla baş başa bırakmak istiyorum. Daha sonrasında kamera performansı, kamera arayüzü, fotoğraf deneyimi ve video deneyimi gibi noktalarla devam edeceğiz.
Videonun ilk kısımlarında da söylemiştim. Kamera arayüzü o kadar geniş, o kadar zengin ki gerçekten uzun bir süre harcamanız lazım. Her şeyi tamamen kavrayıp öğrenmeye çalışana kadar. Bu bence kesinlikle güzel bir şey. Çünkü sıkıcı hale gelmekten uzaklaştırıyor telefonun kamera arayüzünü ve sürekli farklı bir şeyler deneme veya farklı bir şeyler keşfetme ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Ve bu size daha keyif verici bir hale gelebilir. Burada benim en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi sokak fotoğrafçılığı diye bir özel bir alan var. Orada telefonun kamerasındaki ayarları biraz daha sadeleştirip aslında anı yakalayabilmek ve hızlı fotoğraf çekebilmek adına ön tanımlı profillerin yer aldığı bir alan aslına bakarsanız ve bunu gerçekten çok beğendim. Onun dışında hem fotoğraf modunda hem video modunda çok sayıda ayar sizi bekliyor. Telefonun ana kamerası da OIS olmasına rağmen yazılımsal olarak bir kat daha sabitleme yapabiliyorsunuz. O da çok hoşuma gitti. Bunu da çok beğendim. Telefonun özellikle zoom performansı, fotoğraf çekim performansı çok çok başarılı ve gerçekten bir flagship hissiyatını size, havasını sonuna kadar sunuyor diyebilirim bu verimlilik ve deneyimle birlikte. Zaten ekranda şu anda çekilen fotoğrafları farklı ebatlarda, farklı fokal uzunluklarda ve EXIF değerleriyle zaten görüyorsunuz. O yüzden burada çok fazla yorum yapmayacağım. Burada tamamen siz gördüklerinizde kendi yorumunuzu da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. X200 FE modeliyle alakalı. Bu benim sevdiğim şeylerden biri oldu. Ancak özellikle video çekenler için ve video çekerken telefon kullananlar için şahane bir özellik var ayarlarda. Bu da teleprompter modu arkadaşlar. Teleprompter modunu sizlere canlı canlı göstereceğim. Çünkü güzel bir ekran kaydı aldım. Nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını hep birlikte görelim dilerseniz. Şimdi ön ve arka kamerada şahane bir özellik var. Özellikle de video üreten ve kamera karşısında olan insanlar için ön arka kamera fark etmeksizin kullanılan bir özellik. Teleprompter arkadaşlar. Teleprompter bu şekilde karşınıza çıkıyor. Siz buraya bir metin yazıyorsunuz ve video kaydı başladığında bu metindeki yazdıklarınız akıyor. Burada görebilirsiniz zaten metni. Ve sonrasında da burada metnin ebatını ve hızını değiştirebiliyorsunuz. Ve bunu yaptığınızda da siz kayda girdiğinizde şu şekilde akmaya başlıyor. Video kaydederken metni kaydırın. Öğretici. Alttaki simgeler, ayarlar ve projeyi düzenle öğeleridir. Kayan pencerede yakınlaştırma yapmak için alttaki her iki yana basılı tutun. Kayan pencereyi sürüklemek için üstteki taşı öğesine basılı tutun. İşte bu şekilde istediğiniz bir metni prompter haline getirerek bir kayıt aldığınızda aslında size daha akıcı veya daha böyle notlarınızı unutmadan video çekmenizi sağlayacak bir detay sunulmuş. Açıkçası ben bu özelliği aşırı aşırı beğendim. Gerçekten çok iyi. Bildiğiniz gibi yapay zeka özellikle Google Gemini ile birlikte Android telefonlarda çok entegre hale geldi ve neredeyse her şeyde kullanıyoruz. Eskiden sesli komutlar ve bazı bilgi alma fonksiyonları gibi kullanırken artık fotoğraf düzenleme, fotoğrafın üzerinde istemediğimiz, sevmediğimiz nesneleri, kişileri, kalabalığı ortadan kaldırma gibi işlerde de kullanabiliyoruz. Bununla alakalı zaten birkaç görüntüyü şu anda ekranda görüyorsunuz. Siz bunları görürken ben de aktarmaya devam edeyim. Ben telefonun AI tarafındaki becerilerini çok beğendim. Nesne silme, insan silme veya yansıma engelleme gibi becerilerini gerçekten çok başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Yani bir fotoğrafçılık yaptıktan sonra ya da bir mobil fotoğrafçı olduktan sonra zaten çok üst düzey performans sunan bir kamera grubuyla birlikte AI becerilerini de yanına koyduğunuzda aslında hayal ettiğiniz çıktıyı çok rahat bir şekilde bu telefonla alabilirsiniz. Vivo X200 FE ile alakalı yorumlarımı toparlayacak olursam birincisi tasarım konusunda gerçekten şahane bir telefon olmuş. Bayıldım ben bu telefona. Hem tutuş hissiyatı çok güzel hem de dediğim gibi son yıllarda flagship telefonlar bu ebatlarda veya bu şekilde olmuyor. Daha büyük, daha kaba telefonlar oluyor veya daha küçük bataryalı oluyor. İşte bu tarz soru işaretlerini tamamen ortadan kaldıran bir telefon olmuş kesinlikle. Ebatı çok güzel, ekran görüntüsü, ekranın verdiği görünürlük hissi çok güzel. Performansı çok iyi. Zaten batarya ile alakalı ekran görüntüsünü ve pil testini gördünüz. 6500 mAh'lik batarya ciddi anlamda şov yapıyor. Ve şunu çok net söyleyebilirim. Ortalama bir kullanım senaryosunda 2 günü çok rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. 3. güne döndürebilirsiniz bile belki de bu telefonu. Döndüremediğiniz noktada da zaten bu 90 wattlık adaptör sizin işinizi her türlü görecek. Bir saatin altında koskocaman bir pili doldurabiliyorsunuz. O yüzden muazzam bir deneyim sizleri bekliyor. Oyun performansından bahsettim. Kameradan bahsettim. Ben dediğim gibi özellikle arayüzdeki kişiselleştirebilme becerilerini çok beğendim. Bu da benim için bence kritik noktalardan bir tanesi. Çünkü Android zaten ruhunda bir özelleştirme taşırken bunu bir kat daha fazlasını bir telefonda alabilmek gerçekten keyifli bir deneyim. Yapay zeka entegrasyonları Google Gemini ile birlikte olduğu için zaten hepimizin artık aşikar olduğu konular. Oralara çok fazla değinmedim video boyunca. Fotoğraftan nesne silme, insan silme gibi fonksiyonlar çok çok iyi çalışıyor. Zaten yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf çektiğiniz için bu cihazla birlikte editlerken veya düzenlerken de bunun faydalarını sonuna kadar görebiliyorsunuz. Eksiler noktasında dediğim gibi USB Type-C bağlantısı 2.0 yerine daha hızlı bir protokolü destekleyebilirdi kesinlikle. Bunu söyleyebilirim. Bir diğer eksi kablosuz şarj bence bir flagship cihazda olmazsa olmaz. Tamam, bataryası büyük, çok hızlı şarj oluyor ama olsaydı güzel olurdu bence. Olsaydı eksiksiz diyebileceğim telefonlardan bir tanesi kesinlikle olabilirdi. Gündelik ihtiyacınızda çok, gündelik senaryolarda çok fark etmeyeceğiniz UFS 3.1 4.0 farkı kağıt üstündeki değişikliklerden biri. Ama dediğim gibi fiyat skalasında Son nesil UFS 4.0'ı kullanan modeller olduğu için o eksi hanesine maalesef yazılmak durumunda. Fiyat konusuyla ilgili çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ülke şartlarımız maalesef hepimizin bildiği durumlarda artık insanlarda ve bende pahalı ucuz algısı biraz kaybolmuş durumda. Bu yüzden telefonun fiyatıyla alakalı yorumu da sizlere bırakıyorum. Rekabetteki modelleri az çok biliyorsunuz, fiyat skalarını biliyorsunuz. O yüzden fiyatla alakalı yorumları siz dilerseniz yorum olarak videonun altında bırakabilirsiniz. Ama cihazın bütününe baktığımda gerçekten bir flagship ve kompakt bir flagship olduğunu söylemem lazım. Videonun başında dediğim gibi bir cep Herkülü olmuş gerçekten. Her şeyle birlikte güzel bir deneyim sunuyor. Evet, x200 FE ile alakalı Vivo'nun yeni telefonu x200 FE ile alakalı yorumlarım bu şekildeydi. Sizlerin de değerli yorumlarını videonun altında yorumlar kısmında görürsem elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni, hype ve yorumlarınızla da kanalın büyümesine destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. O halde başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.